Kompleks değişkenli fonksiyonlar. Şimdi reel değişkenli fonksiyonlarda tanım kümesi ve değer kümesi var. Reel kompleks fonksiyonlarda da aynı şekilde değer kümesi, tanım kümesi ve değer kümesi var. Şimdi basit bir örnek yapalım. Z kare artı 2, fs eşittir z kare artı 2 fonksiyonunun aşağıdaki z değerleri için hesaplayın. Yani z yerine 1 artı i koyuyoruz burada. F 1 artı i eşittir. Z yerine 1 artı i, 1 artı i'nin karesi artı 2. İşlemleri yaparsak 2 artı 2. Aynı şekilde 1 artı 2i, z eşittir i, z eşittir 1, z eşittir 0 koyduğumuzda hep sonucu hesaplarız. Şimdi kompleks fonksiyonlarda fonksiyonun bir reel kısmı bir de sanal kısmı olacak şekilde ayırabiliriz. Mesela z kare artı 10 fonksiyonunun reel ve sanal kısımlarını bulun denildiği zaman x artı, burada z yerine x artı i'ye koyuyoruz. X artı i'nin karesi artı 10, x kare artı 2xy i artı i'nin karesi artı 10. Reel kısım x kare. İy kare, i kare eksi 1 olduğu için eksi y kare oldu. Reel hale geldi. Artı 10. Yani x kare eksi y kare artı 10 reel kısım. 2xy i de sanal kısım. Dolayısıyla u artı v i şeklinde tanımlarsak u dediğimiz reel kısım x kare eksi y kare artı 10 ve reel kısımda 2xy. Reel kısım 2xy. Başka bir örnek z kare artı 3z fonksiyonunun reel ve sanal kısımlarını bulun. Z eşittir 1 artı 3i için u ve v'nin nümerik değerlerini hesaplayın. Aynı şekilde z yerine x artı i'ye koyduk ve x artı i'nin karesi artı 3 çarpı x artı i'ye. Ve işlemlerimizi yaparsak x artı i'nin karesi x kare artı 2xy artı i'y kare 3 çarpı x 3 çarpı i'ye ve reel ve sanal kısımları hesaplarsak x kare buradan y kare eksi y kare olarak geldi. Artı 3x reel ve sanal kısımlar 2xy buradan 3y de buradan 2xy artı 3y de sanal kısım. Z eşittir 1 artı 3i için u ve v'nin nümerik değerlerini hesaplayın. Şimdi x yerine 1, y yerine 3. 1 artı 3 olduğunu bu durumda reel kısım x kare eksi y kare artı 3x, x yerine 1, y yerine 3 koyduğumuzda 1'in karesi 3'ün eksi 3'ün karesi artı 3 çarpı 1 eşittir eksi 5. V yerine V'de sanal kısımda x yerine 1, y yerine 3 koyduğumuzda bu da 15. Tabi aynı zamanda direkt şu ifadeyi şu fonksiyonda 1 artı 3i koyarak da hesaplayabilirdik. Başka bir örneğimiz fz eşittir 2iz artı 6z eşlenik fonksiyonunun reel ve sanal kısımlarını bulun. Z eşittir 0,5 artı 4i için u ve v'nin nümerik değerlerini hesaplayın. Z çizgi z'nin eşleniği anlamında, yani a artı b'nin eşleniği a eksi b'i. Yine aynı şekilde z yerine x artı i'ye koyduk. 2i çarpı x artı i'ye artı 6 x eksi i'ye. Buradan reel ve sanal kısımları ayırırsak 6x eksi 2y, yani 2i ile i'ye çarpıldığı için i'ler eksi 1 yapar, i kare eksi 1 yapar. Buradan 2y geldi. 2ix burada sana ve şuradan da 6i'ye eksi 6y de buradan geldi. Dolayısıyla reel kısım 6x eksi 2'ye, sanal kısım 2x eksi 6y. Yani şurada z eşlenik yerine koyduk. Yani şunu hatırlatalım. Ve 0,5 artı 4i şuradaki f yerine, f fonksiyonda z yerine 0,5 artı 4i koyarız. 0,5 artı 4i 2i çarpı 0,5 artı 4i artı 6 çarpı 0,5 eksi 4i, yani şunun eşlerini koyduk ve işlemleri yaparsak eksi 3 eksi 23i. Burada aynı şekilde deminki gibi UV'lerden de şurada 6x eksi 2y ifadesinde x yerine 0,5, y yerine 4 koyarak da aynı sonucu bulmamız gerekir. Evet, hatamızı düzeltelim. Şu işlemleri yaparsak eksi 5 eksi 23i. Buradan u eşittir 6x eksi 2y. X yerine 0,5, y yerine 4 koyarsak u eşittir eksi 5. V eşittir 2x eksi 6'ya, bu da eksi 23. Şimdi kompleks fonksiyonlarda türev.
Reel fonksiyonlardaki türevi biliyoruz. Şimdi çok değişkenli fonksiyonlarda türev tek değişkenlerden biraz farklılık arz eder. Tek değişkenli bir fonksiyonda türevin var olma şartı sağdan ve soldan limitlerin aynı olmasıdır. Mesela şu fonksiyonda, tek değişkenli fonksiyonda fx sağdan ve soldan limitler aynıdır. Dolayısıyla şu noktada, h noktasında türev vardır. Gx fonksiyonunda ise sağ taraftan gelen, yani şu sol taraftan gelen limitle sağ taraftan gelirken hesapladığımız limit farklı olduğu için gx fonksiyonunun türevi, h noktasında türevi yoktur. Yani gx'in başka noktalarda türevi vardır. Sadece h noktasında türevi yoktur. Böyle fonksiyonlar olur mu? Evet, bu tip fonksiyonlar olur. Sağdan değeri ve soldan değeri farklı olan fonksiyonlar olur. Bunun türevi tanımlı değildir o noktada. Diğer noktalarda tanımlı. Şu noktalarda tanımlı. Ancak bu h noktasında türev tanımlı değil h fonksiyonunun. Şimdi aynı zamanda türevi olmadığı zaman sürekli değildir. Bir fonksiyonun türevi olmadığı noktada fonksiyon sürekli değildir. Yani fx fonksiyonu h noktasında süreklidir. Türevi vardır. Gx fonksiyonu h noktasında türevi yoktur. Ve bu noktada da sürekli değildir. Şimdi tek değişkenli fonksiyonlarda iki yön var. Şurada gördüğümüz gibi soldan ve sağdan, soldan ve sağdan iki tane yönümüz var. Çok değişkenli fonksiyonlarda yön adedi sonsuz. Yani her taraftan sonsuz tane yön var burada çok değişkenli. İki değişkenli fonksiyonlarda mesela baktığımız zaman x'ye, iki değişkenli fonksiyonlarda sonsuz tane yön var. Yani direkt soldan gelme, sağdan gelme, belli bir açı ile sağdan gelme, şu açı ile gelme vesaire. Çok değişkenli fonksiyonun türevinin tanımlı olması için bütün noktalarda gelen, sağdan, soldan, üstten, alttan, nereden gelinirse gelinsin fonksiyon aynı değer vermesi lazım. Eğer aynı değer veriyorsa o fonksiyonun o noktada türevi vardır. Yani iki değişkenli fonksiyon bir noktada türev olma şartı bütün noktalardan gelirken limitinin aynı olması. Şimdi bu ne demek? Bütün noktalardan gelirken bu çok değişkenli fonksiyonların türeviyle ilgili notlara bakabilirsiniz. Web sitesinde de, yani Ramazan Tasaltin Net web sitesinde de mühendislik matematiği bölümünün çok değişkenli türev kısmında bu konular anlatıldı.
Yani mühendislik matematiği yani çok değişkenli türev PDF ve video da var. Buralardan bakabilirsiniz. Şimdi kompleks değişkenli bir fonksiyonun türevi de çok değişkenli fonksiyonun türevine benzer. Tanım olarak türev tanımı aynı. Evet, normal reel fonksiyonlardaki türevi tanımladığımız gibi kompleks fonksiyonlu değişkenlerde türevi aynı şekilde tanımlıyoruz. Buradaki fark z kompleks olduğu için şuradaki delta z tek yönlü değil, çok yönlü olabilir. Örnek olarak fz eşittir z karenin türevini yukarıdaki bağıntıya göre hesaplayın. Tamam, z kare fz artı delta z, z artı delta z'nin karesi eksi z kare bölü delta z. İşlemleri yaparsak şurada delta z sıfıra giderken sonuç 2z kalır. Şimdi türev alma kuralları reel fonksiyonlardaki gibi aynen geçerli. Çarpımın türevi, yani çarpımın türevi, yani şöyle bir skalarsa c, sabit sayı ise c çarpı f üssü. Toplamın türevi f g artı g'nin türevi toplamların türevlerin ayrı ayrı toplamına eşit. Çarpımın türevi f ve g fonksiyon ise eğer birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi f bölü g, her ikisi de fonksiyon ise f'nin türevi çarpı g eksi f çarpı g'nin türevi bölü g kare. Mesela z üzeri n'nin türevi n çarpı z üzeri n eksi 1. Aynen reel fonksiyonlarda olduğu gibi. Şimdi analitik fonksiyon tanımlamamız lazım. Her şeyden önce bir fonksiyonun türevi varsa, sürekli ise o fonksiyon analitiktir. Herhangi bir noktada fonksiyonun türevi varsa fonksiyon o noktada analitiktir denir. Türevi yoksa, sürekli değilse o zaman analitik değildir. Yani kısaca fonksiyon sürekli ise, analitik değilse Analitik değil. Şimdi bildiğimiz fonksiyonlardan z üzerine bütün z değerleri için süreklidir. Dolayısıyla analitiktir. Yani z'yi analitik yapmayacak türevinin olmadığı bir nokta yoktur. Z'nin hangi değeri olursa olsun fonksiyon tanımlıdır ve sağdan soldan limitler hep aynıdır. Bir polinom c0, c1, z, c2, z kare vesaire, bu da z'nin bütün değerleri için süreklidir ve analitiktir. G bölü H şeklinde bir fonksiyon paydayı sıfır yapan değerler hariç, eğer gz ve hz polinom ise paydayı sıfır yapan değerler hariç diğer her noktada fonksiyon analitiktir, süreklidir. Fz, E üzeri z mesela bütün z değerleri için fonksiyon süreklidir, türevi vardır ve fonksiyon bütün z değerleri için analitiktir. Bir fonksiyonun analitik olup olmadığını test eden bir kriter var. Cauchy-Riemann eşitliği. Bu da şu, eğer fonksiyon reel ve sanal kısımlarını ayırdığımız zaman fonksiyonu reel kısmın x'e göre türevi sanal kısmın y'ye göre türevine eşitse ve reel kısmın y'ye göre türevi sanal kısmın x'e göre türevine eşitse, x'e göre türevi negatifine eşitse fonksiyon analitiktir diyoruz. Örnek olarak fz eşittir z kare fonksiyonunun Cauchy-Riemann eşitliğini sağladığını gösterin. Z yerine x artı i'ye koyuyoruz. X kare artı 2, 2i x y artı i y kare, x kare eksi y kare artı 2i x y. U eşittir x kare eksi y kare, v eşittir 2xy. Buradan u'nun x'e göre türevi 2x, u'nun y'ye göre türevi eksi 2y, v'nin x'e göre türevi 2y, v'nin y'ye göre türevi de 2x. Ve buradan açıkça görüyoruz. U'nun x'e göre türevi ve v'nin y'ye göre türevi 2x ve u'nun y'ye göre türevi ve v'nin x'e göre türevi de eksi 2y. Dolayısıyla Cauchy-Riemann eşitliği sağlanmıştır. Fz eşittir z kare fonksiyonu analitiktir. Başka bir örnek z kare artı z fonksiyonu. Aynı şekilde z yerine x artı i'ye koyuyoruz. Fonksiyonun reel ve sanal kısımlarını hesaplıyoruz ve buradan türevleri hesaplıyoruz. Ve görüyoruz ki u'nun x'e göre türevi v'nin y'ye göre türevine eşit ve u'nun y'ye göre türevi de v'nin x'e göre türevinin ters işaretlisi, negatif işaretlisine eşit. Dolayısıyla z kare artı z fonksiyonu da Cauchy-Riemann eşitliğini sağlar. Fz eşittir z eşlenik fonksiyonunun Cauchy-Riemann eşitliğini sağlayıp sağlamadığını inceleyin.
Z yerine yine aynı şekilde x artı i'nin eşleniği x eksi i'ye. Buradan u eşittir x, v eşittir eksi y. Buradan u'nun x'e göre türevi, u'nun y'ye göre türevi, v'nin x'e göre türevi, v'nin y'ye göre türevini hesaplarsak eşitlik tutmuyor. O halde Cauchy-Riemann eşitliği sağlanmadığı için fz eşittir z eşlenik fonksiyonu analitik değildir diyoruz. E üzeri z fonksiyonunun Cauchy-Riemann eşitliğini sağladığını gösterin. E üzeri z, z yerine x artı i'ye, e üzeri x, e üzeri i'ye ayırdık ve şunu e üzeri i'yi reel sanal kısımlarına ayırdık. Sonuç e üzeri x kosinüs y reel kısım, i çarpı e üzeri x sinüs y de sanal kısım. U, V. Ve u'nun x'e göre türevini aldık. U'nun x'e göre türevini alırsak e üzeri x'in türevi e üzeri x kosinüs y sabit varsayılacak tabi burada. V'nin u'nun y'ye göre türevi kosinüs y'nin türevi eksi sinüs y, x sabit varsayılacak. Keza v'nin x'e göre türevi, v'nin x'e göre türevi de e üzeri x sinüs y. V'nin y'ye göre türevi de x sabit varsayıldığı için e üzeri x kosinüs y. Gördüğümüz gibi u'nun x'e göre türevi v'nin y'ye göre türevine eşit. Ve u'nun y'ye göre türevinin negatif işaretlisi de v'nin x'e göre türevine eşit. O halde Cauchy-Riemann eşitliği sağlandığı için e üzeri z fonksiyonu analitiktir diyoruz. Bir başka örneğimiz fz eşittir z çarpı e üzeri eksi z. Yapacağımız işlemler aynı. Yani bunun Cauchy-Riemann eşitliğini sağlayıp sağlamadığını inceleyin. Yapacağımız işlemler aynı. Z yerine x artı i'y koyduğumuz zaman e üzeri eksi z'deki z'ye de x artı i'ye koyarsak ve şurada e üzeri eksi x artı y'yi reel ve sanal kısımlarını ayırıp şunu birinci terimin x artı i'nin ile çarpıp, yani sanal ve reel kısım biraz uzun işlemler yaptığımız zaman en sonunda reel ve sanal kısımları şu şekilde buluruz ara işlemlerden sonra. Ve buradan u'nun x'e göre ve u'nun y'ye göre, v'nin x'e, v'nin y'ye göre türevlerini alıp Cauchy-Riemann denklemlerini sağlayıp sağlamadığını baktığımız zaman geldiğimiz noktada bunu sağladığını görürüz. Ara işlemler yapılmış durumda burada. Ve sonunda bu fonksiyonun, yani z üzeri eksi z fonksiyonunun Cauchy-Riemann eşitliğini sağladığını ve analitik olduğunu söyleriz. Bir başka örnek var. Z kare artı iz. Yine aynı şekilde Yani burada i ile çarpıma dikkat etmek gerekir. İ kare eksi 1 olduğunu bakmak gerekir. Bir başka örneğimiz 3z eşlenik artı 1 fonksiyonu. Bu da aynı şekilde yaptığımız zaman bu fonksiyonun analitik fz eşittir 3z eşlenik artı 1 fonksiyonunun Cauchy-Riemann eşitliğini sağlamadığını görürüz. Burada z yerine x artı i'ye, z eşlenik yerine de x eksi i'ye yazacağız. Yani şurada x 3z artı 1 olsaydı sağlardı. 3z eşlenik olunca sağlamıyor. Bunu da bu şekilde bu örneği de yapmış olalım. Bir başka konumuz Laplace eşitliği ya da harmonik fonksiyonlar olarak bilinen şu eşitlik. Eğer bir kompleks fonksiyonun, yani u reel kısmı ve sanal kısmı, fonksiyonun reel kısmı ve sanal kısmı olmak üzere u'nun x'e göre ikinci türevi artı u'nun y'ye göre ikinci türevinin toplamı sıfıra eşit. Aynı şekilde v'nin x'e göre ikinci türevi ve v'nin y'ye göre ikinci türevinin toplamları da sıfıra eşit. Buna Laplace eşitliği diyoruz. Bu eğer fonksiyon analitik ise, yani yukarıda gördük, analitikse Cauchy-Riemann eşitliğini sağlar. Cauchy-Riemann eşitliğini sağlıyorsa fonksiyon analitiktir ve analitik bir fonksiyonunda şu eşitlikleri sağlar. Yani reel kısmın x'e göre ikinci türevi ve reel kısmın y'ye göre ikinci türevi eşittir 0. Keza sanal kısmın ikinci türevi ve sanal kısmın y'ye göre ikinci türevi sıfıra eşit. Buna harmonik fonksiyonlar diyoruz. Bunların çözümünde çok önemli bir yer tutar. Yani birçok ısı problemleri, birçok dinamik problemler hep bu denklemlerden elektrik ortaya çıkar. O açıdan bir iki örnek de buradan yapalım. Fz eşittir z küp fonksiyonu Cauchy-Riemann eşitliğini sağlayıp sağlamadığını inceleyin. B. Laplace eşitliğini sağlayıp sağlamadığını inceleyin. Z yerine x artı i'ye yazıyoruz ve fz fonksiyonunun reel ve sanal kısımlarını hesaplıyoruz. Reel kısmı x küp eksi 3 x y kare. Burada i kareler eksi 1, i küp yerine de eksi i yazmamız gerekiyor. Onu hatırlatalım. Sanal kısımda eksi y küp artı 3x kare y. Ve buradan u'nun yani 3x kare eksi 3y kare iki defa x'e göre türevini alırsak Yani önce Cauchy-Riemann eşitliğini sağlayıp sağlamadığını bakıyoruz. Sağlıyor. U'nun x'e göre türevi v'nin y'ye göre türevine eşit ve u'nun y'ye göre türevi de v'nin x'e göre türevinin ters işaretlisine eşit. Tekrar ikinci türev alıyoruz. U'nun x'e göre türevi buysa tekrar türev alınca x'e göre türev alınca 6x. U'nun y'ye göre türevinin tekrar y'ye göre türevini alınca u'nun y'ye göre türevi eksi 6x, y'ye göre tekrar türevini alınca eksi 6x. İkisini toplayınca 6x eksi 6x 0. Keza v'nin x'e göre türevi 6xy, tekrar x'e göre türevini alınca 6y. V'nin y'ye göre türevi 3x kare eksi 3y kare. V'nin y'ye göre tekrar türevi eksi 6y. Bunları toplarsak da sonuç 0. Yani fz eşittir z küp fonksiyonu Laplace eşitliğini sağlamaktadır. Yine bir başka fonksiyon fz eşittir e üzeri z Laplace eşitliğini sağlayıp sağlamadığını inceleyin. U z yerine x artı i'ye koyuyoruz ve sen reel ve sanal kısımlarını ayırıyoruz. E üzeri x kosinüs y reel kısım, e üzeri x sinüs y de reel kısım. Ve u'nun x'e göre U ve V yazdıktan sonra u'nun x'e göre türevini alıyoruz. Y sabit. U'nun x'e göre ikinci türevini alıyoruz. E üzeri x'in türevi x olduğu için bu da aynısı. U'nun y'ye göre türevi ve onun y'ye göre ikinci türevini aldığımız zaman keza v'nin x'e, v'nin x'e göre ikinci türevi, v'nin y'ye ve v'nin y'ye göre ikinci türevini de aldığımız zaman ve şu eşitlikleri topla gerçekleştirdiğimizde u xx artı u y y eşittir 0 v xx artı v y y eşittir 0, yani Laplace eşitliği sağlanmaktadır.